İncir tatlımız hazır. Görüntüsüne aldanmayın. Lezzeti şahane. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisiniz. Beni soracak olursanız bugün incir tatlısı hazırlayacağım. Malzemelerimiz yarım kilo dağ inciri, normal incirden de hazırlayabilirsiniz. Bir miktar ceviz, şöyle bir tatlı kaşığı tereyağı, şöyle bir kupa su, bir su bardağı şeker ve bir miktar zeytinyağı kullanacağım. Öncelikle yıkadığımız incirleri parçalayalım arkadaşlar. İkiye bölelim. Kulplarını alalım. Sonra ikiye bölelim. İçerisinde iyi olup olmadığını kontrol edelim. Sonra devam edelim. Doğradığımız incirleri tenceremize alalım. Doğradığımız incirleri tencereye boşaltalım. Tencereye aldığımız incirimizin içerisine suyumuzu ilave edelim. Bir bardak şekerimizi ilave edelim. Bir miktar zeytinyağı ilave edelim. Bir tatlı kaşığı tereyağı ilave edelim.
Kaynamaya bırakalım. İçine bir adet karanfil atalım. Su kaynadıktan sonra altını kısalım. İçerisine cevizimizi ilave edelim. Tenceremizin altını iyice kısalım. Pişmeye bırakalım. Evet arkadaşlar, tatlımız şu anda oldu. Gördüğünüz gibi kıvam aldı. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir dahaki videoya görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Lütfen takipte kalın, abone olun, destek olun.